Güvenmeli misin? Günaydın arkadaşlar. Ona güvenelim mi? Sevdiğimiz insana güvenelim mi? Güvenmeyelim mi? Ya ne yalanlar konuşuyor, ne iş çeviriyor senin arkandan. Unutmayın ki genel bakımdır. Herkes de kendisini göstermemesi normaldir. Bunun için şahsi bakımlar var. Şahsen bakım için beni arıyorsunuz. Nazlı abla şahsi bakım istiyorum. Ben de size fiyatını söylüyorum. Fiyatlarım yüksektir. Fiyatlarım yüksektir. Ona göre gelin. 100 kere diyorum. Bu da olsun 120. kere. 100 ne bileyim ben 190. kere. Bıkmışım. Benim fiyatlarım yüksektir. Kardeşim hoşunuza gitmiyor gelmeyin. Ay niye yüksekmiş? Çünkü ben bu işte bir taneyim. Anladınız? Benim bir bakışım yeterlidir. Her şeyi mahveder. Her şeyi düzeltir. Anladınız? Benim büyüye bile ihtiyacım yok. Bir tarot bakışım yeterlidir. Elə büyüyə gəlmişkən, ben xristian büyücüsüyüm. Yahudi, Rus, şaman, Gürcü. Benim əsas işlerim tarihi bir büyüyle məşğul olmaqdır. Yani vudu bebekle. Vudu bebek bir insanı kendinize bağlamak ya da boşandırmak, ayırmak istiyorsunuzsa o adamın kuklası yapılıyor ama mumdan yapıyorum ki mum bozulmayan bir şeydir. Ve bu da o demektir ki benim bütün işlemlerim ömürlüktür. Evet. Bağlama işlemlerini sizinle beraber görüntülü yapıyorum. Ona göre de erkeklere iş yapmıyorum. Erkeklerle çünkü görüntülü konuşmuyorum. Bu bir. İkincisi erkeklere nadiren iş yaparım ki video çekip gönderiyorum. Bu da iki. Üçüncüsü, terbiyesiz adamları anında sezerim ve engellerim. Selam verdi ha, selamından anlarım ne. Ne istediği bellidir zaten. Hangi büyüler yapıyorum? Arkadaşlar ve hangi işlemlerle çalışıyorum? Ben runologum. Runolog runelerden, sembollerden program yaratanlara derler. Programlar yaratırım, sigillerle çalışırım. Sigiller büyücü mühürləridir. Runelərlə değil. Runeler bir elifbadır. Elifbadan programlar yaratmak, yəni cümlə kurmaq. Ben kısa anlatayım. Sigiller bazı sembollerin birleşmesinden mühür yaranıyor. Bu elə bir ki büyünü bitirmək için, büyüyə mühür vurmaq üçün büyücülərin mühürləri oluyor ki onlardır. Bunun Arapçası var, bunun Hristiyan dilinde olanı var. Əsasən Arapça kullanılıyor. İndi diyeceksiniz Nazlı abla Arap dilinde büyü yapılıyor ama Müslüman büyüleri aslında aşırı derecede pahalıdır. Çünkü altın üzerinde, gümüş üzerinde, mis üzerinde yapılması lazım. Ama bunu hiçbir büyücü yapmıyor. Kağıt üzerinde yapıp gönderiyor seni. Bu olur 3 günlük, 5 günlük. Ama hakikaten de altın üzerinde çizilerse ki bu hakta bilgiler var. Mesela bende öyle kitaplar var ki insan eline geçmemesi lazım kitaplardı ki üzeri çıkarılmış bende var. Mesela ben Rusya'dan bazı yerlerden bulup getirmişim. Tehlikeli kitaplardır. Ona göre de onları herkese satmıyorlar. Mesela kafası aklı dengesi yerinde olmayan insanların öyle büyülerle çalışmaması lazım. Çünkü o büyüler yazılar dahil içinde 3 harfli barındırır. Yani biz egregor deriz ona. Egregorlar büyücülerle beraber doğar. Büyücülerin aynı kopyası yanında duran yardımcı ruhlardır.
Onun başka ciltte olanları var, kötüleri var, iyileri var. Artık onu büyücü kendisi biliyor ki onun yanındaki hangisidir, nedir? Mesela ben biliyorum, benim başımın üstünde 3 harfli dil büyükleri var. Ben onu biliyorum. Onlarla çalıştığımda iyi biliyorum. Bu mevzu çok uzun mevzudur. Bunu canlı yayında soru sorarsınız. Instagram'da Naz Dünyası 77'de canlı yayınlara çıkıyorum. Birazdan zaten yine çıkacağım. Evet arkadaşlar. Yani demek istediğim, benim büyülerimde olmama ihtimali yoktur. Bu bir. İkincisi, hangi büyüleri yapıyorum? Geri getirme, bağlama, boşandırma, nefret ettirme, alkol, esrar temizlemeleri, mahkeme kazanmaların hepsi, çakra temizlikleri, hastalık tedavileri bütün, çıkmışsınızsa o işe geri dönmek istiyorsunuzsa o işlemler, para kanallarının temizlemesi nedir bu? Para kanalları dediğimizde size para yollarının açılımı demek değil. Şimdiye kadar tıkanmış para çakralarının açılması ki mesela diyelim ki param var ama işe koyamıyorsun. İşe koymuşsun ama bir şey alamıyorsun. Anladın? Para kanallarının temizlenmesi, iş yollarının açılması. Mesela diyelim bir şey işletiyorsun ama oraya müşteri gelmiyor. Müşteri kanallarının temizlenmesi. Senin kendi 7 çakranın temizlenmesi o kadar önemli bir şeydir. O bir videolarıma Instagram'da bakın. Naz Dünyası 77 büyük 1 milyon 300'ü geçmiş Instagram sayfam var ki günden güne büyüyor. 2500 orada video var. İnanın ki her gün bir tanesine bakarsanız ömrünüz geçer o kadar yani. Oturup izleyebilirsiniz ki ve beni de tanırsınız. Bana tanımadan, beni Instagram'dan takip etmeden, hiç takip etmeye ihtiyaç yok. Sadece izleyin. Olabilir akrabalarınız falan var. Hiç belki çekiniyorsunuz takip etmekten, olabilir. İzleyin, beni tanıyın. Bana tanıyan insanlar iş yaptırır ve bana soru sormazlar. Garanti mi? Olacak mı? Böyle sorulara ben çok sinir oluyorum. Çünkü ben her gün 2-3 tane video paylaşan bir insanım ki bu o demektir ki ben işimi çok seviyorum. İnsanlarla ne bileyim şeyde olmayı çok seviyorum. Yani siz bunu anlıyorsunuz da benim ne demek istediğimi. Ben yorulmuşum artık aynı şeyleri tekrar etmekten. Arkadaşlar başka bir TikTok sayfasına geçit yapmışım.
Geleceğim var.
Oradan iletişime geçin. Zaten TikTok'ta beni göreceksiniz. Keşfette varım. Bütün TikTok'ların hepsi benimdir. Naz Dünyası 77 13 Medium sayfasını silmişim. Ora giriş yapmıyorum artık. Ancak Naz Dünyası 77'deyim. Bir de YouTube kanalım var, Naz Dünyası. Oradan da iletişime geçebilirsiniz. Geçelim açılımıza. Burada sayamadığım tehlikeli ve tehlikesiz çok büyü var. Benimle iletişime geçmek isteyenler iki WhatsApp numaram bütün profil resimlerimin altında var. Geçelim bakalım. Ona güven sorarsanız ben bu hayatta kendimden başka hiç kimseye güvenmiyorum. Bir de evlatlarıma güveniyorum. Bitti. Geçelim. Ona güvenmeli misin? Niyet edin kendinizi karşı tarafa ve elinizi ayağınızı üst üste koymayın. Bu haç şeklidir. Geri gönderir üç harfleri. İzin vermiyor tarota bakmaya. Üç harfler haçtan korkarlar. Bir de elden korkarlar. Ona güvenmeli misin? Bakalım.
Sana bir şey diyeyim mi? Hakikati seven bir insandır. Bu o demek ki sen ona güvenebilirsin. Evet, çekinme. Bu adama güvenebilirsin. Evet. Bir tane kızı var bu adamın. Kız görüyorum yanında. Kız çocuğu görüyorum. Ablam, sen öyle güçlü bir kadınsın ki senin hiç kimseye güvenmeye ihtiyacın yok. Sen kendine güven yeterlidir. Burada ateşli bir kadın görüyorum. Ayağının üstünde duran, her şeyi kendisi yapan. Senin başka erkekten nesi ihtiyacın yok ki bir şey istemeye. Evet. Ve benim gördüğüm kadarıyla iyi para da kazanıyorsun. Bunu da görüyorum. Çok merhametli bir kadınsın. Aşırıdır. Senin erkekler senin merhametini çok sever. Evet. Güzel de kadınsın. Elə güzelliğini de merhametini de. Etrafında iki tane erkek görüyorum. Bakın çıxan kartlara dikkat edin. Etrafında iki tane erkek görüyorum. İkisi de seni çok seviyor ama onlardan biri senin paranı çok seviyor. Anladın sen. Onun ismindeki harfler, o paranı çok seven insanın M, A, o birisi insanın harfindeki K, O, seni çok seven insanın harfi K, O'dur. Ve o paracıdır. Emin ol ki sen paranı istiyor, seni değil. Ama bu birisi senin kadınlığını seviyor. Yani bu K, O olan kişiye bakacağız. Bu birisini boş ver. Deməli, bu kimdir? Bu seninle dünyanı gezmek isteyen, dünyası sen olan bir erkektir. Evli mi, bekar mı? Evli mi, bekar mı? Bekar. Bu adam bir zamanlar evli olmuş, şu an bekardır. Evliliğini bitirmiş. Ama çok üzgündür, kadınsızdır. Yani diyeyim sana ki ihanet ediyor sana. Hayır. Gözü səndədir. Son zamanlar bir konuşma geçmiş aranızda. Herhalde kıskançlık meselesi olmuş. Sen kıskanmışsın. Ama bu yalan meseledir. Yani sana demişler ki o kadınla konuşuyor. Yalandır. Kadınla filan konuşmuyor. Onun zaten iki gözü de senden başkasını görmüyor. Kördür. Ve bunu görüyorum. Bu adam sana dibine kadar aşıktır. Evet. Dibine kadar aşıktır. Elə səndə də ona bu duyğular var görüyorum. Ama sen bir şeylerden küseyen bir kadınsın. Böyle bir naifsin diye her söz sana dokunuyor. Küsmüşsün. Bu adam yeniden sana yazar mı? Bakalım yazar mı sana yeniden? Yazar mısın yeniden? Yazar. Yazar. Bir de yaş farkınız var herhalde gördüğüm kadarıyla. Burada ciddi bir aşk var. Sizi bir yerde görüyorum biliyor musun ablam? Bu gökyüzünde onaylanmış bir ilişkidir ki senin hatırına onaylanmış, onun değil. Sizi bir arada görüyorum ve ne zaman, nereden baksan Nereden baksan 5 ay. 5 ay sonra sizi bir arada görüyorum. Bu yaxınlarda yazacak mı? 4 güne falan sana yazar. Gittiği gibi de gelir. 6 günde gitmiş. 6 günde gitmiş. Neredeyse 4 güne de yazar. Evet. Geleceğiniz var. Senin isteğine göre. Büyü yaptırmak istiyorsunsa yaptır. Çünkü pentagram görüyorum burada. Büyü yaptıracağını görüyorum. Düşüncelerinde büyü var. Bu kadar arkadaşlar. Alın, kabul edin. Eğer büyü yaptırmak istiyorsunsa yaptırabilirsin. Çünkü %100 olacak. Görüyorum.